İyi. O hanımın keyfini siz sürüyordunuz, koltuğun keyfini hepimiz süreceğiz.
Bayağı bu böyle boyun moyun her tarafa masaj yapıyor ha.
Ne diyorsun ya? Ayağın altına bile yapayım hemşerim. Kütür kütür, kütür kütür, kütür kütür. Bak şimdi. Vay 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 vay. Ay ay ay. Oh bak her yere. Oy. Oy be. Zevkten bir kültürel klişe oldum hemşerim ya.
Sen şöyle bir şey yap da ben bir oturayım bakayım çünkü boynum moynum vallahi acayip ağrıyor ya.
Dur oğlum dur, önce ben belimi şey edeyim, sen benden sonra.
Masaj koltuğu almışsınız.
İyi, benim de boynum tutulmuştu, iyi oldu.
Ulu Tanrım!
Ne kadar açmış bunlar televizyonun sesini ya.
Arkadaşlar saat 8'de kapatıyoruz. Yemeğe oturacağız. Lütfen 5'er dakikalık son turlar.
Aa, yalnız ben bir 15 dakikamı Gözde'ye vermiştim. Onu dikkate alalım.
Ama ben zaten kısa program aldım.
Yalnız Gözdeciğim hepimiz kısa tur aldık. Burada herkes bekliyor lütfen.
Rıza bu hesapları yazılı olarak tutalım ama. Çok karışıyor.
Evet ben daha hiç binmedim mesela. Reis arkadaşımız da baksana ekmek hamuru kıvamında bir de hala masaj beklentisi içinde.
Şu an normalde dedikodumu yapayasın diye sinirlendim ama gerçekten kulak memesi kıvamında ya.
Dostlar, Romalılar, yurttaşlarım!
Allah Allah, masaj olurken ah ohu anladık da bu ne ya?
Toksin atıyor.
Stella!
İyi akşamlar.
Masaj koltuğu aldık da.
Çık hayatımdan gözünü seveyim çık.
Kız. Ay eve almışlar. Ben bu masaj koltuklarını biliyorum. Bir alışveriş merkezinde 5 dakika oturdum. O günden beri ben artık eski ben değilim. Ay. Uf, şu an sırtım tutuk ve ben o masaj koltuğunu bünyeminden daha çok arzuluyorum biliyor musun?
He. Gecenin ikisi istersen çal kapılarını. De ki canım ben masaj için geldim. Bakalım hangi hane halkı sana ne tür bir masaj yapıyor Zerrin.
Merdiven içeride mi?
Merdiven?
İnşaat merdiveni.
Ha?
Şuradan terasa merdivenle köprü kursam, emekliye emekliye gitsem, <laughs> terasın kapısı da açık, kimse duymaz be, he?
Yok anam şöyle yapalım. İstersen buradan oraya böyle bir ip gerelim. Sen böyle ipin üstünde yürü daha heyecanlı olur. Kız ne manyak partilere gidiyorsunuz siz? Ne veriyorsunuz siz orada? Bu neyin kafası? Efendi gibi bırakın içten.
Yok kız, vallahi aşağı bakmazsam terasa atlarım. Ha, ben buradan atlarım, programım bile var, herkes atlıyor.
Lan gerizekalı orada suya atlıyorlar. Sen burada direkt betona çakılacak. Ay Zerrin.
Kızım, sırtım körk yüzünden çok fena. Oradan koltuk gel gel diyor bak.
Anam oradan sana gel gel diyen Azrail Azrail.
Kız ne yapıyorsun? Neredesin lan? Ne yapıyorsun? Zerrin saçmalama. <gasps> Yapma. Dur. Ne yapıyorsun? Zerrin! Ya Allah belanı vermesin. Allah seviyorsan yapma. Ha? Kız vallahi bakamam. Allah belanı versin. Allah seni de çocuklarını da böyle manyak etsin değil mi? Bakalım. <laughs> Vallahi bağırırım herkes uyandırırım ha. Bakamıyorum. Ne yaptın? Ha? Sesin de çıkmıyor. Çıktı mı merdivene? Zerrin! Vallahi öyle sen cenazene gelmem. Yaralanırsan da bakmam. Lan! Zerrin! Lan! Allah! Zerrin! <laughs> Düştün mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var. Var, aşk da var.